Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü denememizin çözümleriyle birlikteyiz. Hemen birinci sorudan başlayalım. Birinci sorumuz periyodik tablo ile ilgili bir soru. Periyodik tablodaki elementlerle ilgili aşağıdaki soru tablosu oluşturulmuştur. Buna göre aşağıdaki tablolardan hangisi doğru doldurulmuştur diye sormuş. Benzer kimyasal özellik gösteren elementler hangileridir? Birinci sorumuz. Benzer kimyasal özellik göstermek demek bunların aynı grupta olması demektir. Aynı grupta olacak ama burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. O da X elementinin hidrojen olduğu, hidrojen ametal olduğu halde metallerin bulunduğu bir grupta yer alıyor. O yüzden hidrojenin olduğu bir şıkkı kabul edemeyiz. T ve Z elementleri bu durumda aynı gruptadır diyebiliyorum. Şöyle yazayım. Aynı grupta bulunan elementler hangileridir diye sormuş. X ve Y elementleri aynı gruptadır. T ve Z de aynı grupta ama ikinci kısımda yer almadığı için X ve Y'yi alıyorum. Aynı grupta bulunan, pardon, aynı periyotta bulunan, yani aynı yatay sırada bulunan elementleri sormuş. Aynı yatay sırada bulunanlar da X ve T elementleridir. Bu durumda cevabımız B seçeneği. İkinci sorumuz bir oyunla sormuş metal ve ametallerin özelliklerini. Girişten başlayıp doğru cevaba doğru ilerlememiz lazım. Metallerin özelliklerinin olduğu yönde hareket edip garaja ulaşacağız. Kavşaklarda yazan bilgiler aşağıdaki gibidir demiş. Şimdi metal arabanın olduğu kısımdan başlıyorum. Oda koşullarında hepsi katı haldedir demiş ama burada civa katı halde değil, civa hariç hepsi katıdır diyorduk. O yüzden birinci ifademiz doğru değil. İkinci ifademize geçtik. Periyodik tabloda en fazla sayıda bulunan element grubudur. Doğru. Bu durumda 2'nin olduğu yönde ilerliyorum ve M kavşağına geliyorum. M kavşağında yüzeyleri parlak veya mat olabilir. Bu ametallerin bir özelliği. Kendi aralarında bileşik oluşturmaz metallerin bir özelliği. O zaman 6 numaralı tarafa gitmeliyim. Bu da demir garajı olmuş oldu. Üçüncü sorumuz bir fiziksel kimyasal değişim sorusu. Bu cümlelerin fiziksel mi kimyasal mı olduğuna karar vermemizi istiyor. Tarlaya ekilen buğday tohumları filizlenip büyür. Kimyasal bir değişiklik. Buğday filizleri biçer döver makinesiyle biçilir ve paket haline getirilir. Bu fiziksel bir değişiklik. Paket haline getirilen filizlerdeki buğday taneleri harmanlama makinesinden geçerek ayrılır. Fiziksel bir değişiklik. Ayrılan buğday taneleri değirmenlerde öğütülür ve buğday unu haline gelir. Fiziksel bir değişiklik. Mayalanır dediği için kimyasal bir değişiklik. Burada da pişme olduğu için yine kimyasal bir değişiklik. O halde 3 tane kimyasal değişikliğimiz var. Cevap C.
Dördüncü soruda asit baz sorusu. Öncelikle bu kaplarda asit mi baz mı olduğuna karar vereceğiz. K maddesinin sulu çözeltisine baktığımız zaman hidroksit iyonu sayısının yani mavilerin daha fazla olduğunu görüyoruz. Buradan K'nın baz olduğuna karar veriyoruz. Bu tarafta da kırmızılar daha fazla. Demek ki burada da asit çözeltisi olacak. Yani K'da baz, L'de asit var. Bu durumda bize olamayacağı soruyor. Akü sıvısı asit olduğu için, çamaşır suyu da baz olduğu için ters yazılmış. A seçeneği cevap olamaz. Beşinci sorumuzda hava molekülleri yukarıya doğru çıkıyorsa burası alçak basınç alanı demektir. Aşağıya doğru iniyorsa da yüksek basınç alanı demektir. Rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınca doğru hareket eder. Yani soğuk olan bölgeden sıcak olan bölgeye doğru hareket edecektir. L noktası alçak basınç, K noktası yüksek basınç dediği için D seçeneği yanlış olmuş oldu. Altıncı sorumuzda bir asit baz sorusu, belirteçler vermiş. Birinci işlemde bir kaba K sıvısını koyup mavi turnusol kağıdını batırdığı zaman kırmızı olduğunu görmüş. Buradan ben K sıvımın asit olduğunu anlıyorum. O zaman birinci ifadem kesinlikle doğru. Soruda çünkü kesinlikle ifadesi varsa %100 emin olmamız gerekir demiştik. İkinci de K sıvısının içine bir miktar L sıvısı ekliyor. Elde ettiği karışıma fenolftalein çözeltisi damlattığında renksiz olduğunu görüyor. Bakın renksiz olma durumu burada yani asitte ve nötr çözeltide geçerli. Dolayısıyla ben damlattığım sıvının ne olduğundan emin olamamış oluyorum. O yüzden cevabımın da yalnız bir olması gerekir. Yedinci sorumuzda A, B, C maddelerinin sıcaklık artışlarını vermiş. Eşit kütleli A, B, C maddeleri özdeş ısıtıcılarla 6 dakika boyunca ısıtılıyor. Maddelere ait sıcaklık zaman tablosu ve öz ısı değerleri aşağıdaki gibidir demiş. C maddesinin sıcaklık zaman verileri hangisi gibi olabilir? Burada sıcaklık artışlarına bakacağız. 3 derece 3 derece ilerlemiş. 4 derece 4 derece ilerlemiş. Biz biliyoruz ki öz ısısı küçük olan çabuk ısınır, çabuk soğur. O halde B çabuk ısındığına göre C'nin öz ısısına bakıyorum. Çok büyük. Demek ki en yavaş ısınanın C olması lazım. Hemen şıklardaki sıcaklık aralıklarına baktım. Dörder dörder, ikişer ikişer, beşer beşer ve altışar altışar artmış. Burada A'dan daha yavaş ilerlemesini istediğim için B seçeneği doğru cevap.
8. sorum, bir öğrenci aşağıdaki deney düzeneğini kuruyor ve elde ettiği verilerle sıcaklık zaman grafiğini çiziyor. Bu öğrenci sadece su miktarını değiştirip 200 mililitre su kullanırsa, yani ne yaptık biz? Kütleyi değiştirdik. Suyun kaynadığı sıcaklık 200 derece değil yine 100 derece olacaktır. O zaman bu yanlış. T1 zaman değerinin arttığı, yani sıcaklığın 70'e gelme süresi artar demek istiyor. Evet, miktar fazlalaşırsa sürede uzayacaktır. T3 eksi T2 değerinin değişmediği, yani ne diyor? Suyun kaynadığı süre değişmez diyor. Miktar artarsa süre değişir. O yüzden bu da yanlış. Cevabımız yalnız 2. Dokuzuncu sorumuzda çinko ve hidroklorik asiti başlangıçta tartıyor ve 60 gram buluyor. Daha sonra bunları birleştirdiğinde tekrar tartıp yine 60 gram bulmuş. Yapılan bu deney ve gözlem sonuçları ile ilgili neler söylenebilir diye sormuş. Kimyasal tepkimelerin belirtilerinden birisi gaz çıkışı olabilir. Evet, burada hidrojen gazı açığa çıkıyor diyordu. O halde doğru. Kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunur. Başlangıçta ve sonra kütleleri aynı bulmuş. Kütlenin korunduğunu görebiliyoruz. Hidrojen atomları tepkime sonucu oluşan yeni atomlardır. Yeni atom oluşumu yok kimyasal tepkimelerde. Yeni madde oluşumu var. Şekil 1'de hidroklorik asitin kütlesi 60 gram değil, hidroklorik asit ve çinko parçalarının kütlesi 60 gram. O yüzden bu da yanlış. 1 ve 2 doğru cevabımız. 10. sorumuzda güneşe dönük olan kısım yazı, aşağı kısımda kışı gösteriyor. Yani kuzey yarımkürede yaz var, güney yarımkürede de kış var. Sırasıyla kış akşamı ve yaz sabahı olsun diyordu. Kış akşamı olacağı için güneş görmeyen kısımda, yani N'de olacak. Yaz sabahı ise güneşe bakan tarafta, yani K'de olması lazım. Bu durumda da cevabımız B seçeneği olmalı diyoruz. 11. sorumuz fenotip oranı olarak düzgün tohumlu, düzgün meyveli ve boğumlu meyvelinin 1'e 3 oranında olmasını istiyor. Genotip oranının da %50, %25 ve %25 olmasını istiyor. Bunların genotipleri nasıl olabilir diye sormuş. Doğru çaprazlamamız üzerinden gösterelim. D seçeneğindeki çaprazlamayı yaparsak büyük B, büyük B, büyük B, küçük B, büyük B, küçük B ve küçük B, küçük B olarak çaprazlamış oluruz. Bunların genotip oranı %50 melez, %25 saf düzgün ve %25 saf boğumlu olmak üzere cevap D seçeneği olmalıdır. 12. sorumuz İki boynuzlu bir keçinin dört boynuzlu doğan yavrusu insanlarda hayret uyandırıyor. Burada mutasyondan bahsetmiş. Diğerinde yaşanan bir kaza sonucu boynuzu kırılan keçinin yavrusu normal iki boynuza sahip olarak doğmuş. Burada da modifikasyondan bahsetmiş. İki boynuzlu keçinin dört boynuzlu yavrusunun doğması mutasyona örnektir. Doğru. İkinci olayda keçinin boynuzunun kırılması modifikasyondur. Doğru. Boynuzu kırılan keçinin gen yapısı değişmiştir diyor. Burada gen yapısında bir değişiklik olmadığı için cevap C seçeneği. 13. sorumuz. Birçok bakteri ortamdan kurşun, bakır, nikel gibi ağır metalleri alarak bunları kurşun sülfat ya da bakır sülfat gibi bileşiklere dönüştürebilirler. Böylece ağır metaller canlıların yeniden kullanımına hazır hale getirilmiş olurlar. Genetik mühendisliği ile değişime uğratılmış bakteriler, mineral elde edilen madencilikte ve zehir maden atıklarının temizlenmesinde kullanılabileceği düşünülmektedir. Ayrıca bilim insanları bazı zararlı bileşikleri parçalayan bakterileri değişime uğratmışlar ve bunları atık su arıtım tesislerinde kullanmaya başlamışlardır. Bizden biyoteknoloji ile ilgili yanlışı sormuş. Çevreyle ilgili sorunlara çözüm olabilecektir. Evet, çevreyi korumak için yapıldığı söyleniyor. Hayatımızdaki olumlu bir etkisidir. Doğru. Sorunları iyileştirmek için kullanılacaktır. Evet, burada bakteri çeşitliliğini azaltacaktır ifadesine yer yok. O yüzden cevabımız A seçeneği. 14. sorumuz bir pH grafiği verilmiş asit yağmurları ile ilgili. Diyor ki pH değeri 5'ten küçük olursa asit yağmuru oluşur. Grafiği incelediğimiz zaman 1 numaralı yerleşim yeri fosil yakıt kullanan sanayi tesisi sayısı fazla olabilir. 1 numarada pH'ı 4 olarak söylediği için doğru. 3 numaralı yerleşim yerinde endüstriyel tesislerin bacalarına filtre takılmış olabilir. pH'ını 7 olarak vermiş, bir önlem alındığını gösterir. 4 numaralı yerleşim yerinde heykel, doğal anıt ve tarihi eserler zarar görmüş olabilir diyor. Yani burada asit yağmuru olmuş olabilir demek istemiş. Doğru. 2 numaralı yerleşim yerinde yağmur oluşumu gözlenmez dediği için yanlış, cevap D seçeneği. 15. sorumuzda birinci grupta fiziksel bir değişim, ikinci grupta da kimyasal bir değişim. Tanım için 10 puan veriyoruz. Örnekler için de 5 puan. Maddenin yalnız görünüşünde meydana gelen değişimlerdir. Buradan 10 puan aldık. Kalemin kırılması fizikseldir. 5 puan aldık. Suyun buharlaşması da fizikseldir. 5 puan aldık. Dişlerin çürümesi kimyasaldır. Maddenin iç yapısında meydana gelen değişimlerdir. Tanım doğru olduğu için 10 puan aldık. Patatesin kızartılması 5 puan doğru. Dondurma kimyasal 5 puan da buradan aldık. Toplamda 3'er puan almış oldular.
16. soruda bir kimyasal tepkime sorusu var. Yukarıdaki kimyasal tepkimelere bakarak hangileri doğrudur? Kimyasal tepkime sonucunda madde kimyasal tepkimelerde kütle korunur. İkinci örnekte 32 artı 32 64'tür. Bu da doğru. Kimyasal tepkime sonucu bileşik oluşabilir. Evet, doğru cevabımız 1, 2, 3 olmalı diyoruz. 17. soru sıvı basıncı sorusu. Bunu sayı vererek göstereceğim. Sıvı basınçları arasındaki ilişki buymuş. Yani A eşittir B küçüktür C olması gerekiyor. Sıvı basıncını hemen hatırlayalım. Derinlik ve yoğunlukla doğru orantılıydı. Hemen sayı vererek göstereceğim. Derinliğine 1 diyorum. Bunun derinliği 2, bunun derinliği de 1 olarak verilmiş. Gelelim yoğunluklarına. Şöyle gösterelim. Yoğunluk olarak A ile B'nin basınçlarının eşit olması için bunun yoğunluğuna 2 dersem bunun yoğunluğuna da 1 demeliyim ki çarpımlar eşit olabilsin. Bunların da bundan daha küçük olduğunu söylediğine göre bunun yoğunluğuna da 3 gibi bir sayı veriyorum. Bu durumda K'nın yoğunluğu yani 2, L'nin yoğunluğundan yani 1'den büyüktür. M'nin yoğunluğu L'nin yoğunluğundan yani M'nin yoğunluğu 3, L'nin yoğunluğu 1'den büyüktür. K'nın yoğunluğu yani 2, M'nin yoğunluğundan yani 3'ten küçüktür ifadeleri doğru. L sıvısının yarısı boşaltılırsa AB kaplarındaki sıvı basınçları eşit olur ifadesi yanlış. 18. soruda bir Torricelli deneyi var. Bu deneyde farklı yüksekliklerde yapılan ölçümleri sormuş. Yerden yukarıya doğru çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Demek ki C noktasında en yukarıda olmalıyım. A noktasında da en aşağıda olmalıyım. Buna göre baktığımda tablolarıma B seçeneği doğru cevabım olmuş oluyor. 19. soru DNA zinciri sorusu. Karşılıklarını tamamlıyorum. Timinin karşısı adenin, sitozinin karşısı guanin, adeninin karşısı timin ve guaninin karşısı da sitozin. Hangisi söylenemez diye sormuş. Üçgen sembolü yerine A yazılmalı. Kare sembolü yerine T yazılırsa onarılabilir bir hata olur. Yanlış eşleşmeler onarılabilir. O yüzden doğru. Yıldız sembolü yerine bir şey yazılmazsa onarılamaz bir hata olur. Eksik nükleotitler de onarılabilir hatadır. O yüzden bu yanlış. Kare sayısı yıldız sayısına eşittir dediğinde guanin sitozine eşit olduğunu söylüyor. Doğru. Cevabımız C seçeneği.
Ve 20. sorumuz. Bu soruda boş ağırlıkları birbirine eşit olan özdeş kaplara belirli miktarda su doldurduğumda kapların oluşturduğu katı basıncını gösteren grafik aşağıdaki gibidir. Şimdi katı basıncı iki faktöre bağlıydı. Birisi ağırlık, diğeri de yüzey alanı. Bunların yüzeyleri aynı olduğuna göre basınçlarındaki farklılığı sağlayan şey ağırlıkları. Demek ki 1 numara en ağır olan, 3 numara sonra geliyor, en hafif olan da 2 numara. Sıvı basıncı nelere bağlıydı? Sıvı basıncı da derinlik ve yoğunluğa bağlı. Bunların derinlikleri aynı olduğuna göre yoğunlukları farklı olmalı. Ağırlıkla da yoğunluk doğru orantılı olduğu için ağırlığı fazla olanın yoğunluğu da fazla demektir. Bu durumda da katı basıncıyla sıvı basıncının aynı grafiğe sahip olması gerekir diyebiliriz. Cevabımız B seçeneği olmalı.